Arkadaşlar merhabalar, ben Seren Hoca. Bölme bölünebilme videosuyla devam ediyorum. Bölme kısmını kurallarıyla ve örnekleriyle şimdilik bitirdim. Bölünebilme kuralları neydi, hangileri vardı onları bir hatırlatacağım. 2 ile bölünebilme kuralım arkadaşlar, son basamak çiftse kalanımın 0 olduğu, son basamağım tekse kalanımın 1 olduğu bölünebilme kuralı. 3 ile bölünebilme, rakamları topluyorum, 3'e bölüyorum, kalanı buluyorum. Eğer ki rakamları topladığımda 0 bulursam yine 3'e tam bölünür diyoruz. Çünkü 0 her sayının katıdır arkadaşlar. 4 ile bölünebilme, son iki basamak 4'e bölünür, kalan bulunur. Son iki basamak yine 0 0 ise 4'e tam bölünür diyeceğiz. 5 ile bölünebilme, son basamak 0 veya 5 olacak ki 5'e tam bölünsün. Eğer 5 ile bölümünden kalan 1 diyorsa 0'a da 1 ekliyorum 1, 5'e de 1 ekliyorum 6. Yani son basamak 1 ya da 6. 2 kalanını veriyorsa 2 ekliyorum 2, 7. Son basamak eğer ki 3 ise kalan 3. Son basamak 9 ise 9'u 5'e bölüyorum kalan 4 gibi ifadeler oluyor. 7 ile bölünebilme demek, 7 ile bölünebilme de sağdan sola doğru 3 tane artı, 3 tane eksi, 3 tane artı, 3 tane eksi diye götürüyorum. Gördüğünüz gibi artı artı artı, eksi eksi eksi, artı artı demişim. Kat sayılarım da sağdan sola doğru 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2 diye gidiyor. Daha sonra H ile 1'i çarpıp H artı H, G ile 3'ü çarpıp 3G artı 3G, F ile 2'yi çarpıp 2F artı 2F, E ile 1E eksi E, D ile 3 3D eksi 3D, C ile 2 2C eksi 2C, B ile 1 B artı B, A ile 3 3A artı 3A. Daha sonra bu ifadedeki işlemi yapıyorum. 7'ye bölüyorum. Kalan bulunmuş oluyor. Eğer 7'den daha büyük bir değerse, örneğin 11 ise 11'den 7 çıkarıyorum. Kalan 4 diyorum. Örneğin işlemi yaptın, eksi 3 geldi. Eksi 3'e 7 ekliyorum. Kalanım 4 diyorum. Veya işlemi yaptım, eksi 19 geldi. Eksi 19'a 7'nin en küçük katını ekliyorum ve pozitif sayıya dönüştürüyorum. Yani eksi 19'a 21 ekliyorum. Cevap 2 diyoruz arkadaşlarım. 8 ile bölünebilme, son iki basamak 8'e bölünüyor ve kalan bulunuyor. Bu durumda Şöyle bir şey aklınıza tutabilirsiniz. 2 ile bölünebilme son basamak 2'nin birinci kuvveti. 4 ile bölünebilme son 2 basamak 2'nin karesinden son 2 basamak aklında tut. 8 ile bölünebilmede de son 3 basamak 2'nin kübünden aklında tutabilirsin. 9 ile bölünebilme neydi? 9 ile bölünebilme arkadaşlarım 3 ile bölünebilme ile aynı. Yani rakamları topluyorum, 9'a bölüyorum. Kalan buluyorum. Örneğin 0 çıktı. Yine kalan 0. 12 çıktı. Tekrar 9'a bölüyorum. Kalan 3 diyorum. 10 ile bölünebilmede son basamak neyse kalan odur. Yani sana son basamak AB3 sayısının dedi 10 ile bölümünden kalan nedir? Direkt ne diyebilirsin? 3. Veya dedi ki XYZ sayısının 10 ile bölümünden kalan 7 ise direkt Z'nin 7 olduğu bilgisine varabiliriz arkadaşlarım. Bir diğer bölünebilme kuralım 11 ile bölünebilme. Bunun kuralı da sağdan sola doğru. Mesela A, B, C, D, E, F, G sayım olsun. Sağdan sola doğru artı, eksi, artı, eksi yazıyorum. Daha sonra G, eksi F, artı E, eksi D, artı C, eksi B, artı A'yı yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra 11'e bölüyorum. Kalanı buluyorum. Eğer ki burası 3 ise direkt 11'den küçük bir sayı olduğu için kalan 3'tür dersin. Burası 12 ise 12'yi 11'e bölersin, kalan 1'dir dersin. Burası eksi 9 ise eksi 9'a 11 eklersin, kalan 2'dir dersin gibi gibi gibi. 25 ile bölünebilmede de son iki basamağı 25'e bölüyorum, kalan buluyorum. O zaman 25'e tam bölünmesi için, yani kalanın 0 olması için neler olur? 0, 0, 25, 50 ve 75 olur son iki basamak. O zaman size dedi ki bir sayının 25 ile bölümünden kalan 4'tür. Ne yaparım o zaman? 4 olabilir, 29 olabilir, 54 olabilir, 79 olabilir. Yani bu tam bölünenlere 4 eklerim, o sayıları bulurum diyoruz arkadaşlar. Şimdi sizin kurallarını bilmeniz gerekenler bunlardı. Mesela bana 6 ile bölünebilme kuralını sordu. 6 ile bölünebilmenin bir kuralı yok. O zaman şunu düşünüyorum. Diyorum ki aralarında asal ve kuralını bildiğim sayıların çarpımı. Kuralını bildiğim. 6 ile bölünebilme dediğim zaman 2 ve 3. 2'nin de kuralını biliyorum. 3'ün de. Bu son basamağa bakıyordu. Bu rakamları toplamına bakıyordu. Oldu. 12 için 3 ve 4'e bakıyorum. Rakamları toplamı Bu da son iki basamak oldu. 24 için 3 ile 8'e bakıyorum. Rakamları toplamı son 3 basamak ve aralarında asal oldu. 30 için 3 ile 10'a bakıyorum. Rakamları toplamı son basamak oldu. 50 için 2 ile 25'e bakıyorum. Aralarında asal, 2'nin de 25'inde kuralını biliyorum. Bu son basamaktı. Bu son iki basamaktı diyorum. Yani size kuralını bilmediğiniz ne sorarsa sorsun iki tane aralarında asal kuralını bildiğin iki sayıyı bulabilirsin. Şimdi örneğimle başlayalım bölünebilme kurallarına. 5 basamaklı 24 7 3A doğal sayısının 4 ile bölümünden kalan 2'dir. Buna göre A'nın alabileceği farklı değerler toplamı. Şimdi burada arkadaşlarım 3A sayısının, çünkü son iki basamaktı, 4 ile bölümünden kalan 2. Buraya bakalım. 30 dersem buna 30, 4'e böldüm 28, yani 0 olur. 1 koysam 31, 29, 4'ün katı değil. 2 koysam 32, 4'ün tam katı. 3 koysam 33, 2 çıkarttım 31, 4'ün katı değil. 4 koysam 34, 2 çıkarttım 32, 4'ün katı. O zaman kaçar kaçar arttı? 4'er 4'er. Bir sonraki de 4 arttığındaki 8 ifadesidir. A'nın alabileceği farklı değerler toplamı da 0, 4, 8'in toplamından 12 gelir arkadaşlar. Bir sonraki örneğim 24. örnek. Bir A doğal sayısının rakamları toplamı 16'dır. Buna göre A küp sayısının 9 ile bölümünden kalan. Şimdi 9 ile bölünebilme kuralı, rakamları topluyordum, 9'a bölüyordum. A sayısının rakamları toplamı 16 ise 16'yı 9'a böldüğünde bunun kalanı neymiş? 7. O halde ben 7'nin kübünün 9 ile bölümünden kalanı bulacağım. 7'nin kübü dediğiniz sayı 7 çarpı 7 çarpı 7 yani 49 çarpı 7'dir. 49'un 9 ile bölümünden kalan topladım 13 yani 4, 7 zaten küçük 28. 28'in 9 ile bölümünden kalan 9 kere 3 27 ve benden istediği kalan 1'dir diyorsunuz arkadaşlarım. 25. örneğim A 3 4 5 B 5 basamaklı sayısı 9'a tam bölünen bir tek sayıdır. A ve B farklı rakamlar ise A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır? Şimdi 9'a tam bölünen dediğine göre rakamları toplamı 9'un katı olacak. Hemen eşittir 9K diyelim. 3 4 daha 7, 7 5 daha 12. 12 ile neyi toplarsam 9'un katı olur?
6 olursa 18, 9'un katı. Bir 9 daha eklersem 15, bir 9 daha eklersem 24. 24 iki rakamın toplamı olamaz. Çünkü en büyük iki rakam 9 ve 9, toplamları 18. O halde A artı B 6 veya 15 olur. Şimdi A artı B 6 olsa olsun diyelim. Benim sayım A 3, 4, 5, B. B tek olacak çünkü bu tek sayı. Buraya 1 koysam 5 olur. 3 koysam 3 olur ama farklı rakamlar dediği için bu da olmadı. Bir de 5 koyduğumda 1 olur. Yani burada A'nın alacağı 1 5 var. Bir de 1 var. 2 tane değer var arkadaşlar. Bir sonraki ihtimal A artı B'nin 15 olmasıdır. B tek sayı olacak. 1 koyamam çünkü 14 olur, rakam olmaz. 3 koyamam çünkü 12 olur, rakam olmaz. 5 koyamam çünkü 10 olur, rakam olmaz. 7 koydum, burası 8 geldi. 9 koydum, burası 6 geldi. Zaten 9'dan büyük rakam olmadığı için A'ya 8 ve A'ya 6 değerleri verdim. A'nın alacağı değerler toplamı 5 artı 1 artı 8 artı 6'dan 6, 8, 14, 6 daha 20'dir diyeceğiz arkadaşlar. 26. örneğim A 5A 2B, rakamları farklı. Önemli. 4 basamaklı. 15 ile bölündüğünde 7 kalanını veriyor. Şimdi bu sayı 5A 2B sayısı 15 ile bölündüğünde 7 kalanını veriyorsa 15 ile bölünebilme kuralı 3 ile 5'e bakmak. Bir sayının 3 ile bölündüğünde 7 kalanını vermesi mümkün mü? Değil. Çünkü kalan bölenden daha küçük olacak. O halde ben 7'yi 3'e bölüyorum. Kalanım 1. Yani bu sayının 3 ile bölümünden kalan 1'dir. Bir sayının 5 ile bölündüğünde 7 kalanını vermesi mümkün mü? Elbette ki değil. O halde ben 7'yi 5'e bölüyorum. Kalanım 2. Yani 5 ile bölümünden kalan 2. Şimdi 5A 2B sayısı. Önce 3'e mi bakacağım, 5'e mi? Elbette ki 5'e. Çünkü bu tip sorularda, yani iki tane bölünebilme kuralına bakacağınız sorularda arkadaşlar önce son basamaklı kurala bakın. Yani 5 ile bölümünden kalan 2. Biz demiştik ki bir sayı 5'e tam bölünüyorsa son basamak 0 ya da 5. O zaman kalan 2 ise 2 olur veya 7 olur. Rakamları farklı dediği için 2'yi alamadım. B değeriniz 7 geldi. 5A 2 7. Şimdi bu sayı, bu kuralı kullandım. 3 ile bölündüğünde kalan 1 ise rakamları toplamı 3'ün katından 1 fazla. 5, 2 daha 7. 7 daha 14. Biri bu tarafa attım 13. 13 ile neyi toplarsam 3'ün katı? 2 olur 15. 3 ekledim. 3 ile bölünebilme kuralı olduğundan 5. 1 3 daha ekledim 8. 2'yi alamam çünkü sayılarda 2 var. Rakamları farklı dedi. 5'i alamam var. Sadece neyi alabilirim? 8'i. O halde A kaçtır diye soruyor. A değerimiz 8'dir diyeceğiz arkadaşlarım. Evet, 20. örneğim. 1A, 2B ve 4C iki basamaklı doğal sayılardır. 1A çarpı 2B çarpı 4C 27 ile tam bölünebildiğine göre. Şimdi 27 ile tam bölünebiliyorsa sayılarınız arkadaşlar şöyle bir şey diyebilirim. Örneğin ben B'ye 7 değerini verirsem eğer zaten 27 çarpanı olduğu için A'ya ve C'ye istediğim sayıyı verebilirim. Zaten 27'nin katı olur. O zaman ben A'ya 0 veririm, C'ye 0 veririm. Ve benim 7 artı 0 artı 0'dan A artı B artı C'm 7 gelir. Burada 27'nin direkt katı olabilecek başka sayı yok. Çünkü 27'nin iki katı zaten 54 ve burada 5 ile başlayan bir şey yok. O zaman arkadaşlar diyebilirim ki bir tanesi 9'un, bir tanesi 3'ün katı olsun. Şimdi bu 9'un katı olursa 18 almış olacağım. 8 gelecek bir kere, topladığında her türlü 7'den büyük gelir. Düşünmüyorum bile. Bu 9'un katı olursa 27 olur. Bir tanesinin 3'ün katı olması gerektiğinden 12 ya da 42 gelecek. Gene 7'nin yanına 2 eklemiş oluyorum en az ve 9 olur. Bu da olmaz. Bu 9'un katı olursa 45 olur. Şimdi C'ye 5 verirsem 45. 9'un katı. Bir de bana 3'ün katı lazım. Buraya 3'ün katı olması için A'ya 2 veririm. B'de 0 gelir. Yine benim 5 artı 2 artı 0'ımdan cevabım 7 olur. Veya arkadaşlar ne yapabilirim? 3'ü de 3'ün katıysa 3'ün katı, 3'ün katı, 3'ün katı 3 çarpı 3 çarpı 3 27 çarpanı yine bulunur. O zaman ben bu 3'ün katı olacağı için A'ya 2 vereyim diyeyim. 12. Biliyorsunuz 1 ile başlayan 2 basamaklı olup 3'ün katı olan en küçük sayı. 21 derim. Bir de 42 derim. O zaman 2 artı 1 artı 2'den benim değerim 5 çıktı. En azı sorduğu için cevap 5'tir diyeceğiz arkadaşlarım.
Bu video için son örneğim 28. örnek. A7, B 9, 3, 5 basamaklı sayısı 11 ile kalansız bölünebilmektedir. 11 ile kalansız bölünebildiğine göre buna uyan kaç tane AB sıralı ikilisi var? Şimdi arkadaşlar 11 ile kalansız bölünüyorsa sayıyı yazıyorduk. Sağdan sola doğru artı eksi artı yapıyorduk. A eksi 7 artı B eksi 9 artı 3. Düzenlediğimde A artı B eksi 13 geldi. Bu ifadenin 11'in tam katı olması için ben buraya 2 derim. 2 eksi 13 eksi 11. 11'in tam katı. A'ya 1, B'ye 1, A'ya 0 veremem çünkü ilk basamakta 2, B'ye 0 verebilirim. Bir de 2 değil de arkadaşlar ne olabilir? 13. Çünkü 13 eksi 13 0 her sayının katıydı. 13 olması için A'ya en küçük 4 veririm. B 9 olur. A'ya 5, B'ye 8, A'ya 6, B'ye 7, A'ya 7, B'ye 6, A'ya 8, B'ye 5, A'ya 9, B'ye 4. 13'e bir 11 daha ekleyip 22 diyebilirim. Fakat arkadaşlar olmaz. Neden? Çünkü 24 diye bir sayı iki rakamın toplamı olamaz. O zaman 1,1, 2,0, 4, 9, 5, 8, 6, 7, 7, 6, 8, 5, 9, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane AB ikilisi vardır diyeceğiz. Ben Seren Hoca. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölme bölünebilme videosunda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.